Beyler beşinci bölümden herkese merhaba. Ee, şu anda Linate'deyim. Şu an e, on beş G B elli dokuz M nakit para. Şurada üç tane busum, altmış dört kağıt. Ee, son videonun aynısı neredeyse. Zaten videoyu şu an editlerken e, çarı da slota getiriyorum. E, S G'ye bırakacağım. Bugün izinliyim. Sabah bir girdim Enchant'tan e, elli tane e, kağıt çıkardım. sekiz dokuz M'den nakit para hallettim. Eee Çarı uzun süreli şuraya bir bırakacağım. Eskiden hep üç dört saat üç dört saat çekiyordum. E, Geniye parasını çıkarıp üzerine beş on anca bize kalıyordu. Bu sefer uzun yapacağım. E, bu arada yapıyordum zaten. E, bir saat slotta kaldı çar. bir saatlik şurada bedavam vardı. dokuz dakikası kaldı. Şuradan da harcadım zaten e, on saat çekerim diye. Şu an iki M beş yüz altmış beş K nakit param var. S G'ye gireceğim. Ee, S G'yi uzun uzun bir çekip bakacağım artık. Ee, tam bir paket geniye harcarsam ne geliyor diye. Tabii ki sürekli burada tutacak değilim. Ağaç farmına hiç yılmadan devam edeceğim. Ama bir Draki'yi işini çözmem lazım. Anlaşamıyorum hiç kimseyle. Biraz absürt fiyatlar veriyorlar. Hatta anlaşamadığımız zaman fiyatları bir bakıyorum konuşturmadan fiyatı şey yapıyor. Arttırmış oluyor. Böyle sıkıntılar var. Neyse ben lafı fazla uzatmadan böyle bir giriş yaptım. Bölüme başlıyorum. Evet beyler, dört paketlik geniyem vardı. Bitmiş. Bir saatte bedavadan oturunca doluyordu, o vardı. Üzerimde yirmi sekiz M dört yüz M para. yirmi sekiz nokta dört yüz M. iki tane buz, üç tane M S. Şunları da bir satayım. Bu arada bankada da bayağı bir shell birikti. Onları da kırdıracağım. Bu H P recovery de otuz sekiz A P. Çöp. Bunu da sat. Şimdi gideceğim, e, M S'lere gireceğim. Sonra shell'leri kırdıracağım. Ondan sonra gelir gider tablosu yapacağım bir tane. E, bu arada karakter bir kere ölmüş ben yokken. E, T S basmadı herhalde. İki tane mob çıktınca ölüyor. Muhtemelen öyle bir şey yaşanmıştır, geldiğimde ölmüştü karakter. Şimdi M S'lere gireyim ben. Yüzde bu arada yüzde doksan dokuz küsürdü. Level atlardı, garanti atlatacaktım Reb'ini. Ee, kısmet değilmiş. Yine X kasmaya devam edeceğim.
Ee, S G farmımızdan bu kadar e, shell ve şu çitinlerden geldi. Şimdi bunları kırdıracağım. Kırdırdıktan sonra arkadaşlar bunlar çıktı diye gösteririm. Boş yere uzatmayayım videoyu. Kırdırıp geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi pazarda baktım. Bu arada hesaba şu life kristalleri eklemedim. Üzerimde vardı çünkü. E, Cuma günü e, U T C'ye girmeye çalışacağım. Cuma günü izinliyim galiba. Bugün ne günlerden? Çarşamba, Perşembe çalışacağım. Cuma izinliyim aynen. Cuma günü e, girmeye çalışacağım. O yüzden bunları buraya kaldırıyorum. Şu an burası e, bu şekilde. Ben bir liste yaptım. Burada gelirler giderler hepsi yazıyor. E, bana toplam gelen para kırk dört nokta dört M. dört adet geniye harcadım sadece. Geni yağmur vesaire kullanmadım. E, kendimiz gidip geldik. on iki M dört adet geniye tutuyor. Tanesi üç M'den hesapladım. otuz M e, onlu paket. Bana kalan para otuz iki M dört yüz K. Eğer hazır e, videolara girmeye başlamışken şimdi karakterlerin hemen hızlı hızlı görevini yapalım. Bu çarı gerçi yüzde bir buçuk alamam ya. Level atlatalım diyecektim de zor. Neyse ben bunu yapayım. Bununla bosslara kadar gidiyorum zaten, hepsini kesiyorum. Ee, Sarada'yla sadece ilk boss'a gelince salıyorum direkt. Drop çıkmaz, çıkarsa girerim. Beyler bu Draki'de Sarada olmasa e, item yüzü görmeyeceğiz. Sonra buradan da bir V B de aldık. E, o kadar sadece V B aldık. Yani para etmiyor ama itemi görmesi beni mutlu ediyor. Bir karakterin toplamda altı tane Draki hakkı bitti. Ve şurada iki tane Shell, bir tane H P Warrior Chitin. Şu V B'yi şuraya kaldıralım. Bunu şuraya atalım. Dur sen de gel. Şimdi e, şu itemleri bir yan çara aktarayım. E, seksen üç olan çarla J R'ye gireceğim. Canım sıkıldı. Hiç girmemiştim bu karakterlerle. Gideyim gireyim. E, sorun olacağını zannetmiyorum ya. O kadar da itemsiz değiliz. Talyam da var. Hadi bakalım. J R'de görüşürüz. E, evet arkadaşlar. İlk J R'mize girdik. J R'ye girdik de bu arada bende toplu e, artı ağacı yok galiba. Skill'lerime bir bakayım. Aynen. Ben bunu hatırlamıyordum. Neyse. Warrior, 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 Warrior. İki tane Asas, iki de Price.
Bakalım kazanabileceğiz mi? Magemiz yok. Arkadaşlar J R'yi kazanmış gibi e, bir şeyiz. Şu an on bire dört öndeyiz. Ya şu dört skoru da e, bizim nasıl beceriyorlar <laughs> bilmiyorum ama okçular ölüyor. E, karşıda asas yok. Onlar da var yok. Biz de öyleyiz. E, onlarda bir tane mage farkı var işte sadece. Ama bizim okçular ölüyor <laughs> abi. Ne bileyim, garip adamlar ya. Okçu oynamayı pek bilmiyorlar galiba. Stakes'ten kim kaldı ki anasını satayım. Neyse şu an skor bu. Büyük ihtimalle Silver Gem mi veriyor artık, değişti mi onu da bilmiyorum ama ne verecekse alacağız artık. Ha, beyler e, Humanlar bizden önce de almıştı. E, kutu bize gelmeyecek ama on beş dakika beklemek yerine keselim dedik. Daldık böyle. E, kesiyoruz. Kutu bizden kimseye gelmeyecek. E, bu arada S T R'lere de takalım. Şöyle de bir durum var. Bana herhangi bir black ya da silver falan, e, black ya da blue gibi gem de gelmedi. Muhtemelen sıra bendeydi ama e, kutuya ilk devayı onlar vurduğu için drop alamayacağız. Neyse silver gemlerimizi alır. Atarız kasaya artık. Aynen, kutu kimse de değil. En azından beklemedik. Evet, ilk J R'mizi win'le aldık. E, karakterin zaten şeyi açıktı. E, ne derler? Yüz defi açık. Herhangi bir şey kasmamıza gerek yok J R win'e. Silver gemleri aldım. Silver gemler de üç M falan galiba. Belki de iki buçuk. Emin değilim. Ama fiyatları bu civarlarda. Bugünlük benden bu kadar. Beyler son video çıkışında e, Estant'ta J R'den çıkmıştık. Yine aynı noktadan başlıyorum. İşten geldim. Karakter e, başka hiçbir yere girmedi. Bakalım bu videoda Draki ile başlayalım. Drop çıkarsa görüşürüz. Beyler iki karakterin e, Draki görevlerini yaptım. Sarada'nın son Draki'sini yapmadım. E, J R saati gelmişti. J R'ye girmek istemedim. Belki boştur diye ağaçlara gidiyorum şimdi. E, bu gece res var sanırım. E, Ümit res'e kadar ağaç kasacak bir saatten sonra. Ben gideceğim, Ümit buraya oturana kadar ben ağaca geçiyorum. E, Draki'den herhangi bir drop çıkmadı. E, Draki Commander Badge ya da herhangi bir parça shell bile çıkmadı. Şimdi bir ağaca gideceğim. Eğer yer varsa orada kasarım. Ee, üzerimde artık yirmi tane otuz tane olduğu zaman gösteririm. Beyler ağaç farmından yirmi tane e, atak scroll oldu. E, Ümit'e salacağım ben. Sabah ne kadar e, birikmiş gösteririm. Bankada da bir elli tane falan var galiba.
Günaydın arkadaşlar. Ee, bugün şu an saat on bir yirmi altı Nisan. Ee, Ümit dün farmını atmış. Şurada yüz yedi tane A P scroll'u var. Ee, altmış dört tane de bankada varmış. Şunları da atalım. Şu anda bankanın durumu gördüğünüz gibi. Yine gayet iyi paramız var. Ümit bilgisayar oturduğu zaman bayağı bir gelir oluyor açıkçası. Ee, şu bakacağım şimdi slot var mı? Ee, içeride kahvaltı vesaire hazırlanıyor. on altı hem de üzerimde para varmış bu arada. Slotta Human vardı galiba, yanlış görmediysem, ama gideceğim bakacağım, eğer Human varsa yollayacağım artık, yapacak bir şey yok. Beyler, e, ilk bir saatin sonuna geldim. E, biraz darlanıyoruz ama yapacak bir şey yok. Yan taraftaki arkadaşla elimizden geldiği kadar duruyoruz. Ama Allah'tan şey yapmıyorlar. E, slotta oturayım gelmesinler gibi bir şey yapmıyorlar. Sadece D ve okçu falan gelip uzaktan yatırıp gidiyorlar. E, on altı M para vardı üzerimde. üç M üç yüz K e, burada birikmiş. Ee, ne gelmiş? yirmi üç tane de kağıdım gelmiş. Ya ben şu slotu daha çok seviyorum. Orada üç slot dönüyorsunuz ee, ve çeşitliliğiniz oluyor. Hem atak hem defans falan. Ama o slot dolu. Ee, şu arkadaşım orada. Yabancı olsaydı onu da bu tarafa postalayacaktım ama durum bu şekilde. Şu bonus stafflar keşke raritem olmasa da e, artı sekizini bassam. Artı sekizi benim çok hoşuma gidiyor. Sirius'ta basmıştık bir kere artı sekiz üç G B'den falan satmıştık herhalde. Benim gibi seveni çıkmıştı. Bu şekilde gidiyorum. Birazdan yemeğe geçeceğim. Geniyi açacağım. Artık geniyedeyken ölürsem yapacak bir şey yok. Geldiğimde devam ederim. Ee, beyler e, ben şimdi dışarı çıkacağım. Slot burası hala bizde. Arkadaşım yan tarafta. Ee, otuz sekiz tane kağıt kasmışım. İyi gidiyor. Şimdi ben kalkıyorum, Ümit'e bırakacağım. Ümit home office çalışıyor. Arada bir karaktere bakar. Bakamaz bilmiyorum. Geldiğimde sayısını gösteririm. Selamlar arkadaşlar. Ee, şimdi eve geldim. Ümit vardı bilgisayarda. Ee, güzel bir geniye harcamış. Ee, on altı M paramız vardı. yirmi yedi M olmuş. Nakit olarak yirmi bir M buradan yüz elli iki tane de kağıt kasmış. Hatta bir tane de buz gelmiş. Ee, şimdi ben geniyi kapatıp elimle kasacağım tabii ki. Bir dünya para Gerçi bir dünya para gitmiyor. Her türlü karşılıyor da. Ee, ne kadar az gider o kadar çok gelir. Şimdi saat kaç? Yedi buçuğa geliyor. Saat dokuzda galiba. Bir de U T C'ye nasıl giriliyor ben onu da bilmiyorum. Şimdi YouTube'dan bir şeyler izlemem lazım. Ee, bir bakayım nasıl giriliyor, ne yapılıyor. Ben bunu bir öğreneyim. Ondan sonra, e, U T C'ye girebilirsem artık U T C'ye girdim ya da girmedim diye şey yaparım. Şimdi U T C'ye kadar buradayım ama. Ee, beyler Human slotundaydık az önce. Ee, orası biraz Human doldu. Burada Karasu'da benim üçlü slot, en sevdiğim slot burasıydı. Ee, burası da boşmuş. Ben başladım burada, hatta bir on bir tane falan kağıdı da burada çıkardım. Ee, şu anda ama buraya gelirken üstümü boşaltmayı unutmuşum. V I P neredeyse dolmak üzere. Ee, baskınlar yüzünden zaten görüyorsunuz sağ tarafta Angel dolmuş. Burada da iki kere falan öldüm. Sürekli geliyorlar. Ee, ama premiumumuzun bitmesine çok az kaldı. Ee, premium bitene kadar artık fırsat buldukça bu ağaçlarda farmlayacağım. Pazarla falan uğraşmam herhalde. Bilgisayarda, e, pazarda açık bırakmayacağım. Ee, daha drop çıkınca göstermeme gerek yok herhalde. En son bırakırken derim ki bu kadar e, kastık falan diye gösteririm. Sonra U T C e, hala giriş saatini bilmiyorum. E, internete bakıyorum. Bazısı dokuza beş kala diyor. Bazısı ona beş kala diyor. Hangisi doğru? Daha tam çözemedim. Oyun içinden öğreneceğim. Millet yanlış da yönlendirebiliyor. Çünkü büyük bir rekabet varmış galiba. Diğer sorularda da e, diğer sorulardan çar açıp buraya U T C'ye girenler çok fazla oluyormuş. Çünkü burada bir Moonlight artı sıfırın, e, Azaga'ya artı sıfırın değeri on beş yirmi G B arası değişiyor. Herhalde e, uyanıklar burada değerlendiriyor. Kendi serverına gidip şey yapmıyorlardır. Doğal olarak. E, artık saatini öğreneyim. Nasıl giriş yapılıyor e, öğreneyim. Taktiği varsa ben de gösteririm girerken. E, beyler şu an an itibariyle üzerimde Ümit'in kastığı yüz altmış üç tane, yirmi sekiz tane de benim kastığım defans scroll var. E, kırk üç M nakit para olmuş. on altı M ile başlamıştık. Bankada yüz yetmiş bir tane A P, kırk sekiz tane defans scroll var. Yalnız ben şey yapacağım. Ee, bu ne istiyor benden ya? Bilmiyorum, herhalde şey var bunun. Chat banı mı var bilmiyorum ama neyse. Şimdi bu itemleri iki dakika şeye atacağım. Ee, şuraya bir sallayacağım öylesine. Çünkü e, ne derler? U T C'de beş yüz N P istiyormuş. Acaba e, benim var mı yok mu onu bilmiyorum. Onu gidip kontrol etmem lazım. Şu C V scroll atılıyor mu? Atılıyor.
Evet, ne kaldı? Burada bir şey yok. Chatman'ı var galiba, yazamıyor çocuk. Tamam. Neyse, ben burayı niye izletiyorum size ya? Ben şunu bir... Arkadaşlar ee, galiba beş yüz N P istiyor sağ taraftan. Bende sekiz yüz elli var. İyi kurtardım buradan. Bir de şimdi girebilme olayı kaldı. Şimdi bunun girme şeyi de e, yirmi elli beşteymiş. E, StaX'ten Osa'dan öğrendim. E, şu anda saat kaçtı? E, yirmi kırka geliyor. Şimdi bu ilkine tıklayıp kayıt olacakmışız. Ama bu da e, böyle sürekli yapılmıyormuş. I sürekli böyle bir şey yapmam lazımmış. Şimdi anladığım kadarıyla. B, I, sağ klik. Böyle bir şeyler yapacağız herhalde. İnşallah <laughs> girerim ama biraz zor olacak gibi durdu şimdi bana. Yani inşallah becerebilirim. Yani böyle bir şeyler yapılıyor galiba. Girebilirsem şey yaparım, gösteririm. Giremezsem ağaçlara dönerim. Beyler giremedim. Ee, girmesi de aşırı zor bence. Ee, öyle bir sistem yapmışlar ki makro falan yazanlar da giremiyordur bence. Çünkü ayarlanmıyor. Sağ klik, sol klik falan. Ancak makro şey mouse takibi yaparak e, makro yazılabilir. Mouse takibi olmayan makrolar herhangi bir iş yapamaz. Ee, neyse ben giremedim. Şimdi ağaç slotuma gideceğim. Umarım orası boştur. Oradan da olmamışızdır. Ee, bu arada on altı M başlangıç vardı. on altı, on altı M'i şeye bıraktım. Ee, bankaya bıraktım. Şu an Ümit'in Ümit'e bıraktıktan sonraki işte yüz altmış üç tane A P, yirmi sekiz tane defans scroll. Sabah da benim yirmi tane mi otuz tane mi ne herhalde vardı. Neyse ben zaten bugün bu kadar kastım, şu konu şu kadar kastım gibi bir hesap kitap yapmıyorum. Ee, şimdi gideceğim. Eğer slotum boşsa farmlamaya devam edeceğim. Yarın sabah erken kalkacağım. Hafta sonu mesaisi var. Hafta sonunda servisimiz olmuyor ne yazık ki. Bu da benim erken kalkmam gerektiğini gösteriyor. Kısa bir farm daha atacağım. Ondan sonra e, duşumu tıraşımı alıp sabah için erkenden uyuyacağım. E, en son yatarken bankanın son durumunu gösteririm. Ya beyler, şu roster aranızdan biri mi bilmiyorum ama adam yarım saatten fazladır e, slota gelip görünmezlik basıyor. Sürekli illüzyon falan atıyor. İllüzyon beni etkilemiyor da. E, amaç ne onu anlamadım.
Ya o az önceki gerizekalı e, daha yeni gitti. Umarım videoları falan görüyordur da orospu çocuğu. E, anasını siktim herhalde. Burada bir saattir illüzyon atıp duruyor ulan. Bir işe de yaramıyor da görünmezlik basıyor. Gidiyor slotları kesmeye falan çalışıyor. Hiçbir amacı yok yani. Şurada millet kasıyor. Geliyor bir tek bana yapıyor. Neyse, eğer buradan video çıkarım diye falan şey yaptıysa e, buradan anasını sikiyorum. Evet beyler. E, şimdi otuz üç bir iki üç bir iki üç. Bugün bu arada otuz üç M nakit para, hatta otuz dört M diyelim. E, elli beş tane defans scroll, yüz seksen tane de atak scroll kasmış, kasmışız. E, yirmi tane sabah ben kasmıştım. E, Ümit'e karakteri bırakırken sıfıra düşürmüştüm bunu. E, şuradan bir yirmi tane alalım. Üstümde iki yüz, hatta buraya kırk dokuz tane bırakalım. Bankada iki yüz tane artı üstümde yüz elli bir tane. Bu euroya iki yüzden fazla koyulmuyor ne yazık ki. Koyuluyor mu? Yok. Ee, elli beş tane de atak scroll. Burası yüz üç oldu. iki tane V B. İşte banka gördüğünüz gibi. Şu an on altı G B otuz sekiz M paramız var. Galiba e, Always Together'ın üzerinde de para var. E, keşke şeye girebilseydik. Hayatımda ilk kez girecektim. Giremedim ama bir sürede giremeyecek gibiyim bu arada. E, çok zor. Bu arada bugün iki tane de buz çıkarmıştık. Onu unutmayalım. Şunu da atalım. Gayet iyi farmdı bugün. Ee, yine çoğunluğunu Ümit kastı. Artık ikimiz de yarın sabahçı şirketlere gideceğiz. Ee, Ümit home office'te değil. Yarın bütün gün karakter kasamayacak, boş geçecek. Bu arada görevi yapmak adına ben gidip I Love'u da alayım. Bir ayda yirmi tane I Love alırsanız e, ödül veriyor oyun. Ee, bu bölüm uzun oldu mu kısa oldu mu bilmiyorum şimdi. Videoları da bir kontrol edeceğim. Şöyle yirmi dakikanın üzerinde video çıktıysa yarın sadece Drakileri yaparım. Ondan sonra da pazarımı kurar. Videoyu atarım arkadaşlar. Bugün I Love alıp benden bu kadar diyorum. Herkese iyi akşamlar. Beyler merhaba. Ee, söylediğim gibi bir sonraki günün e, akşamından işten çıktım, geldim, duşumu aldım, yemeğimi yedim, bilgisayarımın başına geçtim. Şu anda Draki'nin ilk hakkına giriş yapıyorum. Drop alırsam görüşürüz. Hakkımızdan V B geldi. Artık bosslara gitmeyeceğim. Zaten eksim yüzde yüz. Bu karakteri ringe atacağım arkadaşlar bu arada. Ee, satın almak isteyen olursa oyun içi benimle iletişime geçebilir. Beyler bir beş altı saatlik ee, farm oldu galiba. altı saat değil de beş buçuk saat falan. Şu kadar M D var. on altı tane. Ben bunları bir basayım. Artı altı olduğunda kayda girerim. Beyler on altı tane M D'den toplam altı tane artı altı yaptım. Yani minimum beş M'den gidiyor. altı kere beş otuz, beş M kağıtlara gitti. O da bize ee, burası otuz, yirmi beş M kar bırakıyor. Bu arada pazarımın durumu şu şekil olacak. Şu an bankam böyle. Ee, burada para eden bunlar var. iki yüz, yüz sekiz tane artı, e, nereye koyduk onları? Şurada da yüz elli üç tane var. Şimdi şöyle bir açıklama yapacağım. Şurada bir tane pazar scroll'um daha var. Ee, bir süre yani C Z farmıyla vesaire uğraşamayacağım. Geniye de, e, Geniye farmı da biliyorsunuz öyle değecek bir para bırakmıyor. Ee, bir süre bilgisayarın başında çok durmadan yapabileceğim ne var diye düşünürken Dryars'ta pazar yapmayı düşünüyorum. Bundan sonra farm videoları gelmeyecek. Ee, en azından bir ay daha. Ee, pazardan kar yaptıkça e, Asas'a itemler koyacağım. Böyle bir planım var şimdi. Ee, farm videosu için izleyenler şimdiden bilgisi olsun.